Jogo Atletik sunar.
Jogo'nun sponsorluğunda gerçekleştirilen Halıdan Sahaya Adana'dan herkese kucak dolusu selamlar. Halıdan Sahaya programında Adana'da neler yaşanıyor, neler yaşandı geçtiğimiz haftalarda bunları Adana'nın gözbebeği Sinan'la konuşacağız. Evet Sinan, nasıl bir Adana haftası geçirdin?
Adana'dan merhaba Sayın Nalbant. Gerçekten Ekim ayına girmek üzereyken havalar hala 40 derece ve maçlarımız da o derece ateşli ve sıcak geçiyor. İki konferansta da çok kıyasıya bir mücadele var artık playoff'a yaklaşılırken.
Adana'da öne çıkan takımlar kimler?
Öne çıkan takımlar tabii ki biliyorsunuz iki konferansımız var Adana'da. Beyaz konferansta ICFC tek başına kendiyle yarışıyor diyebiliriz. 128 puanda açık ara önde gidiyor. Hemen arkasında Turan Spor var. Turan Spor'la puan farkı nereden baksanız 40-50 civarında. Turan Spor'un da 85 puanı var. Bum Şakalaka, Kral'ın takımı Güneş Filtre, Dağtaş Oto Tamir takımı Dirlis Solaklı, Adana'nın beyaz gruptaki babaları diyebiliriz. Hemen arkasından Dirlis Solaklı, Alemciler, Papus Tore bu takımlarda puan sıralamasında geride olmaları onların şampiyonluk adayı olmadıkları anlamına gelmez. Şu an sonradan başladı lige, çok sonradan katıldıkları için onlar da ligin ciddi ekiplerinden bir tanesi. Playoff potasına katılacaklarını düşünüyorum ve katıldıklarında da lider durumdaki takımlardan farkı kalmayacak. Yani oyun olarak çok zorlu bir lig gerçekten Adana Beyaz grubunda.
Kırmızı grupta neler yaşanıyor peki?
Kırmızı grupta Mutlu Gençlik 3-4 haftadır maç yapmıyor. Emrah Şabar orta saha oyuncusu vatani görevini yapmaya gittikten sonra henüz maç alamadı Mutlu Gençlik takımı. Böylece Dağtaş Oto Tamir takımı da liderliği onlardan kaptı. Yani beyaz grup da çok zordu ama kırmızı grup gerçekten Şampiyonlar Ligi gibi, özür dilerim, dilim sürçtü. Çok sıkı ve daha güçlü takımlar var burada. Daha çok final oynamış takımlar bu grupta, kırmızı grubumuzda yer alıyor. Harbi Milan gibi, Dağtaş Oto Tamir.
O zaman Sinan, yani Adana'dan gelecek şampiyon biraz daha kırmızı konferansa mı yakın demek istiyorsun?
Yani top yuvarlak biliyorsunuz Sayın Nalbant. Ne olacağını hiçbir zaman kestiremeyiz. Şampiyon olacağımız takımlar bugüne kadar, yani şampiyon olur dediğimiz takımlar olmadığını da gördük, olamadığını da gördük. Topun canı yok. Ne isterse o olur diye düşünüyorum. Ama hepsi şimdi ortada tek bir hedef olunca ve o hedefe ulaşmak isteyen bir sürü takım olunca tabii ki bu işin seyri değişiyor. Zorluğu, zevki her bakımdan güzelliği artıyor. Yani Adana'da şu an durum bu. Gerçekten çok ateşli maçlar. Yani hani şöyle normal lig maçları bile playoff havasında geçebiliyor diyebilirim yani. O derece istekli, arzulu bir futbol var. Tutkulu takımlar var.
O zaman Adana'da kısaca futbolun heyecanı hani Ekim ayında da fazlasıyla devam edecek ta ki playoff'lara gidene kadar diyoruz ve geçiyoruz. Adana'da geçtiğimiz haftanın en iyi adamı kimdi sence?
Geçtiğimiz haftanın en iyi adamını biz Mehmet Tunç olarak gördük. Şimdi belki izleyenlerimiz onlar çok maç yapıyor diye kaptanlarını seçtiler gibi düşüncesinde yer alabilirler. Ben bu konuya açıklık getirmek için de Mehmet Tunç'un istatistiklerine ve gollerine ya da maçlarına bakmalarını rica ediyorum. Gerçekten hem ileride hem geride çok büyük efor harcayan, yani bir bakıyorsunuz bir gol savunma topu uzaklaştırıyor, bir bakıyorsunuz orada Mehmet Tunç var. Bir bakıyorsunuz gol pozisyonu oluyor, ya hazırlayan ya atan Mehmet Tunç. Hani derler ya futbol basit bir oyundur ama zor olan futbolu basit oynamaktır. Mehmet Tunç gerçekten bu sözü çiğniyor. Futbol çok basit bir oyun. Mehmet Tunç da bunu çok basit oynuyor ve istatistikleri de zaten ortada ki bence çok yetenekli ve nerede duracağını iyi bilen bir oyuncu. Bu yüzden
Kısacası Adana'daki tüm halı sahalarda basmadık yer bırakmayan bir isim gibi gözüküyor.
kesinlikle yani takım kaptanı olmasının verdiği yükümlülükler de var. Hani takıma koş demiyor. Kendisi en çok koşuyor, koşan kişi yani. Bu da önemli.
Gerçekten Adana'nın önemli ismi olarak değerlendirebiliriz sevgili Mehmet Tunç. Adana'da hep yükselenler vardı ama düşüşe geçenler kimdi?
Düşüşe geçen takımlardan inanın bizi de çok şaşırtan Diriliş Solaklı takımı oldu.
Neden?
Çok iyi bir kadrosu var ve çok iyi bir taktik strateji uzmanı kaptanı var. Tayfun Kızıl. Ama son haftalar ve bütün maçları da 3-3, yani çok düşük skorlu geçiyor. Zaten düşük skorlu geçen maçların kalitesini siz de çok iyi bilirsiniz Sayın Nalbant. Ya 3-1, 3-3, 1-0 gibi maç, en son 1-0 yenildiler Papustore gibi takım, Papustore takımına. Çok zorlu bir maç oldu. 48. dakika kadar 0-0 biten maç. Son dakikada savunma ve kalecinin anlaşmazlığı Papustore galibiyet golünü getirdi. Müthiş bir maçtı. Yani Çünkü inişte oldukları şu an ciddi ciddi hep beraberlik ve mağlubiyetle bitiyor. Son dakikada maç boyunca iyi oynasalar da son dakikalarda yedikleri gollere engel olamıyorlar.
Hı hı.
Ama bunu atlatacaklarını düşünüyorum ama şu an inişteler yani.
Umarız en kısa sürede çıkışa doğru geçerler diye ümit ediyoruz. Geçtiğimiz haftaya Adana'da damga vuran olay neydi Sinan?
De döner oyuncusu Mücahit Çelik topu uzaklaştırmak isterken kalecisine çarptırıp kendi kalesine gol attılar. İlginç bir gol oldu. Komik olaydı.
Geçtiğimiz haftanın Adana'da en sürpriz takımı kimdi?
Geçtiğimiz haftanın en sürpriz takımı son 5 haftanın sürpriz takımı diye olarak değerlendiriyorum. Çünkü Turan Spor diye bir takım var. Beyaz Konferans'ta ikinci sırada.
Hı hı.
Turan Spor'un 11 maçlık bir mağlubiyet serisi vardı. 11 maçtan sonra 5 galibiyet üst üste aldı. Bu da yani 11 maç mağlup olan bir takımla herkes maç yapmak ister, bilirsiniz halı sahalarda böyledir. Arkasından gelen 5 maçlık galibiyet serisi benim için gerçekten büyük bir sürpriz oldu. Acaba 11 maçlık galibiyet serisi alıp 11 maçlık mağlubiyet serisini karşılık olur mu? Bunu nasıl başarırlar bilmiyorum. ICFC de maç yapmıyor zaten, lider konumda.
Hı hı.
Belki bu şekilde Turanspor'un lider olma şansı da olabilir. Eğer 11 maçlık bir galibiyet serisi gelir bilmiyorum ama 5 maçlık galibiyet serisi bence çok önemli. Bizim için büyük.
Peki Adana'da hep var olan takımları konuştuk ve şu andan itibaren de lige yeni katılan ve dikkatini çeken takım hangisi Adana'da?
Lige yeni katılan takım Sara İletişim var. Gerçekten son maçında şov yaptı kaptanıyla, Kaptan Nihat'ın golleriyle bizim de çok dikkatimizi çekti. İlk maçında mağlubiyetle ayrılmıştı. Hani tecrübesizlik falan dedik ama Kaptan Nihat ikinci maçta yeni formalarıyla sahaya çıktı. Ve gerçekten GP Piliç takımına karşı, ki GP Piliç ligimizin tecrübeli ve çok eski takımlarından bir tanesi. Lige hakim bir takım. Onlara karşı çok iyi bir galibiyet aldı Saray İletişim. Kaptan Nihat Kurak da 8 dakikada hat-trick yaparak gerçekten bizi çok etkiledi diyebilirim.
Gerçekten muhteşem bir performans göstermiş hem oyuncusuyla hem de takım olarak ligde ses getirecek gibi gözüküyorlar. Adana'da gerçekten geçtiğimiz hafta muhteşem bir futbol şöleni vardı. Hatta geçtiğimiz haftalarda diyelim. Bu haftadan itibaren de yine bir futbol şöleni Adanalıları bekliyor olacak. Bizler de Halıdan Sahaya Adana programından herkese iyi günler dilerken güzel bir hafta olması dileğiyle hepinize selamlar.